Evet arkadaşlar, kadro raporlarında yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bugün dört tane hesabımız var arkadaşlar. Çok fazla bir hesabımız yok. Hemen geçelim bakalım ne sormuşlar arkadaşlar. Şimdi ilki Yunus Mete'nin kadrosuymuş arkadaşlar. Diyor ki Bonmati, Vini, Patri satılabilir. Bir de yüz elli K var. Bonmati, Vini, Patri. E, Patri yedeklerdeki Patri'dir <laughs> herhalde. Yani kullanmıyorsan sat gitsin abi bu arada onu. Ama onun dışında ne söyleyebilirim? dört beş bir abi zaten herkesin kullanmaya başladığı taktik. Prolardan görülüp kullanmaya başlayan taktik. Rooney, King Campbell güzeller abi defansif olarak burası. Rooney forvet değil, Kounde, Jordi Alba. Güzel kartlar. Alisson. Güzel kaleci. Kötü kaleci değil. Yani burada Alisson yerine açıkçası bir tek şurada şu anda ilk baştan direkt başlayalım. Courtois'yı öneririm abi. Zaten kimyanı etkilemiyor. Alisson da kötü değil ama ben Courtois'yı daha çok seviyorum açıkçası. De Jong, Mariano, zaten Mariano güzel kart abi burada. İki takasıyla birlikte. Bonmati, Vini. Yani abi bu kadroya çok da önerilebilecek bir şey yok aslına bakarsan. Yunus Mete yani hani ne önerilir? yüz elli K jetonun varsa beş yüz bundan alırsın, altı yüz elli bin. Yani abi altı yüz elli bine daha iyi bir şey koyma şansın var mı oraya? Birlikte bakalım. Ama çok da düşünmüyorum. Vini'den memnun musun onu da bilmiyorum. Ben Vini'ler yani şu işareti olan neydi bu? Çabuk adım. Çabuk adım olan arkadaşlardan çok da memnun değilim. O yüzden Vini yerine Rafinha yapıp geri kalan beş yüz bin jetonu Yamal iyi abi. Yani kaleci olarak da iyi. Kounde zaten iş yapıyor. Hani şöyle bir düşünüyorum abi ne yapabilirsin diye. Yani kaleyi, kaleye de o kadar para harcamak mantıksız. Hani Buffon falan diyeceğim şimdi ama. Şöyle bir De Jong yerine bakalım. Yani De Jong O P kart abi. O yüzden ona da bir şey diyemedim açıkçası. Yamal yerine düşünebilir misin? beş yüz K'ya bir bakayım mesela. Yamal yerine beş yüz K'ya düşünebileceğin kim olabilir? Valla bugün Hansen'le oynadım, Yamal'dan iyi değil. Yamal'dan iyi değil yani gözümde. Yok abi şu anda senin bu kartlara, yani şu anda yapabileceğin en güzel şey ne biliyor musun? Yani burada da ya Vini'yi oynatmaya devam et burada. Buna bir şey diyemem. Hani ben çok sevmiyorum dediğim gibi şeyi. Ya burada Rooney'nin hani bir kartını tekrar inceleyelim. Power Shot Plase yani güzel kart işte. Rooney'nin kartı güzel kart. Normalde üç yıldız dört yıldız olduğu için ve power shot olduğu için çok sevmem ben ama sen burada Rooney'i oynatmak isteyeceksindir. Çıkardım abi güzel kart, pahalı da kart oynatayım diyeceksindir. Seviyor da olabilirsin ama benim orada önerebileceğim aslında şu olabilir açıkça söyleyeyim. Rafinha'yı oraya alırım abi. beş yüz K'ya da beş yüz bin jetona da ne yaparım biliyor musun? Şöyle bir bakalım abi beş yüz bin jeton ne yapılabilir diye. Yani abi biraz daha para biriktirirsen Dembele'ye önerebilirim forvete. Ama yani bu kadroya çok da şu anda dokunmak da mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani özellikle yarın yeni bir promo gelecek. Yarınki yeni promo ile şey olabilir ama şu anda burası çok iyi. Burada Vini var. Çok özür diliyorum. Ya ben şeyinden memnun değilim. Hızlanma şekillerinden memnun değilim Vinicius Junior'ın.
Mbappe'nin. Hani Mbappe yine biraz daha çevik forvette top tutup şey yapıp ama Vini'nin çok fazla memnun değilim. Atak yapan oyuncularda bu çabuk adımdan memnun değilim. Yani burayı değiştirmeni öneririm mümkün olduğunca bence. Bonmati güzel kart abi. E, dört beş bire yakışacak bir orta saha zaten bu. Hani git gelleri yapacaklar. Ama birini değiştireceksen buradan da De Jong'u değiştirip De Jong'u değiştirip abi yerine Valverde öneririm açıkçası. Onun dışında burada birazcık bekle derim bir. Yarınki gelecek kadrolara da bakmak lazım. Güzel kadro ama bayağı sevdim yani. <laughs> Bu kadroya çok da bir değişiklik yapma şansın yok. Hani Courtois'ı dedik zaten bile. Emre Kabaran. Ne diyor? Şu an dört beş bir oynuyorum. Pires ve Chevalier'den hiç memnun değilim. Artık anlık sekiz yüz K jeton var. Nasıl harcasam bilemiyorum. Piyasa çok değişiyor. Abi zaten Pires'den memnun olma şansı yok. Pires'in plasesi için ya Kem ya sol orta saha oynaması lazım. Anlık dört beş bir demişsin. Burada dört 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 bir dört bir. Biz bunu dört beş bire alalım. dört beş bir değil ama şu dört beş bir. Ya burada dört beş birde abi ortada Pogba'yı tutup De Jong, Ze Roberto, Kewell güzeller abi burası. Ya burada zaten Pires'e ve Chevalier'e gerek yok bence. sekiz yüz bin jetonum var diyorsun. Ben Pinya'yı da çıkartırım şahsen. Şimdi öncelikle Pinya'yı çıkardığın zaman abi Benzema güzel olabilir. Eğer yaptıysan kart. Aklında olsun. Ben Benzema'yı yapmamışsın gibi varsayarak devam edeceğim burada. Abi sağ kanada gelince şöyle bir bakalım. Bak sağ kanatta Antony. Burada neyimiz eksik kalıyor ben ona da bir yandan bakıyorum. Yani çok da aslında bir Lig bir oyuncusu falan kalıyor. seksen, sekiz yüz binin seksen bini kullandık, yedi yüz yirmi bin kaldı değil mi? Şimdi burada abi kaleye bir Courtois öneririm. Courtois kesinlikle önereceğim bir kart çünkü. Son olarak da buraya geldiğimiz zaman abi yani şöyle bir bakıyorum kim var kim yok şeyindeyim birazcık da hani ne yapılabilir diye düşünüyorum. yedi yüz binin kaldı değil mi? yedi yüz bine güzel bir kart var abi aklımda, bir saniye. Sadece bir fiyatını doğrulamam lazım. Shelin abi, Shelin. Buraya da bir tane Lig bir e, hocası koydun mu? Lig birden herhangi bir hoca koydun mu? Tam kimya. Ben Shelin'i kullandım. Güzel kart. Memnunum. Campbell çok iyi. Chiellini çok iyi. Capdevila çok iyi. Ze Roberto güzel. Kewell oynatmadım ama yerden sert şutlar güzel olabilir. Pogba, De Jong, Antony diyoruz. Yani burası bence güzel bir kadro olur abi. Böyle deneyebilirsin. Bence Antony, Shelin, Courtois yapıp değiştirebilirsin. Şimdi, şimdi geldik abi Zeki Küçük Sarı'nın hesabına. Zeki bize ne yazmış? Reisim selamlar. Kadroya ekstra hesapta bir nokta üç milyon jetonun var. Kadrodaki Mbappe, Koundé, Di Lorenzo satılabilir. Tabi Cuadrado kiralık yedekleri ve rezervleri ekledim. Mbappe'yi yeni aldım. Abi Mbappe'yi yeni almış. Kim satılabilir dedi. Koundé, Di Lorenzo. bir nokta üç milyon da jetonum var abi. Şurayı komple sildik. Kimse şey kaybetmedi neredeyse abi. Bir tek burada Çalhanoğlu. Tamam, şimdi onları halledeceğiz. Şimdi onları halledeceğiz. Şimdi bir nokta üç milyon jetonum var öyle mi? Abi öncelikle ben kendi kullandığım kartlardan birkaç tane önerecek olursam ikon ve hero'ları da ekleyelim. Tamam mı? Bak bir nokta üçün yarısını Desailly'e verdin. En temizinden. Tamam. Sonra abi geldin sağ beke. Wesley'i yapmış mıydım bilmiyorum. Yani burada da Di Lorenzo Değil. Bak Di Lorenzo'yu satmıştın zaten, Dumfries. Böylece hem Hakan'a da rahat bir kimya sağlarsın. Etti mi sana yedi yüz bin. Aldı abi altı yüz binin zaten. Hepsini harcamak da istemiyoruz diye düşünelim. Şimdi burada abi önereceğim oyuncular. Bakalım bir abi fiyatlarını çok emin değilim. Bak Company. Company'yi de aldın abi. bir yedi bir iki yüz oldu. Yani zaten burada abi hani Hako'yu değiştirmek istersen belki Nico Williams kalsın. Kötü değil. Mbappe'yi yeni aldım diyorsun. Xavi. Yani abi bu kadro çok iyi. iki yüz bin jetonun da yakın jeton bırakıyor sana. Yani forvet'te Michael Owen, Mbappe, Mbappe daha iyi. Yedeklerden girebilecek oyuncu birazcık şey ama yani bu ikisiyle bu ikiliyle defansı çok güçlendirip sağ beki de Dumfries'le güzelce kapatabilirsin bence. Defansif olarak bu değişiklikleri yap derim. Ha, Hako'yu kullanmama gerek yok abi diyorsan da Hako'yu da kullanmana gerek yoksa yani abi oraya Barella önereceğim ama saçma kalacak ya da De Bruyne önereceğim oraya. De Bruyne daha iyi. De Bruyne al abi oraya. Doğru. De Bruyne daha iyi. Ara paslarıyla çok daha güzel işler yapabilecek bir oyuncu. Arne Slot. Bir tane de Hollandalı menajer aldım mı bu kadro tamam abi. Bak şuradan bir üç yüz mis temiz. Ben Ee, yani şu ekipten bir tek De Bruyne'yi denemedim. De Bruyne'nin de ama ara pasları çok güzel duruyor. Ee, Hako'dan daha iyi olma şansı yüksek diye düşünüyorum açıkçası kendi gözümde. Onun dışında abi güzel kadro. Mis gibi kadro vallahi sevdim kadronu. bir nokta ikiye böyle bir şey yapabilirsin. Teşekkürler Zeki yolladığın için kadronu. Şimdi son olarak geldik Metehan'ın kadroya. Reis Barış Evo oluyorum. Sara Evo yapmak mı daha mantıklı olur yoksa görev kartı Fred'i almak mı? Bir de kadroda neler değişir üç yüz K'ya. Şimdi arkadaşlar arkadaşın gel tam kadrosunu şöyle bir göstereyim size. Ee, çünkü Evo'lu kartlar da var. Rashford Evo, Camavinga Evo. Burada Barış Alper Evo yapıyor. Şimdi burada abi bir kere öncelikle bir de Başa'ya şey World Tour basmış. O yüzden bu Pogba, Leguli ve Başa normalde tam kimyalar. Yani Gabriel Sara'nın bu kartını kullanmak yerine kullanacaksan Gabriel Sara'nın şöyle bir kartı var abi. Bunu verelim sana. Buna Evo falan da gelecek olabilir. Ee, şey Evo'su oluyor mu bakalım hatta abi. Gabriel Sara'yı alalım. Oluyormuş abi, şu Star in Motion diye bir Evo vardı. Bu geldiyse sana ve yapmadıysan bunu Gabriel Sara'yı alıp buraya yapabilirsin. Onun dışında abi sana önerebileceğim zaten Barış Alper de hani bunu da Evo'luyorsun burası onun için Evo Evo. Güzel abi onun dışında. Cubarsi, Başa. Yani Başa Leguli güzeller abi. üç yüz K'yı şu anlık tut derim hacı. Yeni gelecek Evo'lar için vesaireler için tut. Yarınki Evo'ları görelim. Bir güzel Evo gelecek diyorlar çünkü. Bence yapabileceğin en güzel şey olur Metehan. Yani Gabriel Sara'yı al. Eğer bu Star in Motion geliştirmesi varsa sende ödül olarak gelmişti. Ee, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım aynen. Kasım birden önce oynayanlara onu yapabilirsin abi. Onu öyle kullanabilirsin. Teşekkürler Metehan. Şimdi E, kadroyu bir silelim abi. Bizim kendi şeyimize geçelim. Bu hafta bu hafta abi dört dört bir bir. Geçen haftayı hatırlamıyorum açıkçası. <laughs> Geçen haftayı cidden hatırlamıyorum. Ya çok fazla geçen haftadan bir değişiklik yok açıkçası benim gözümde. Şöyle bir kartlara birlikte bakacak olursak ama yeni gelen. Herkes sorduğu için söylüyorum, Openda. Openda'nın Juventus kartı. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Nerede o arkadaşım benim? El Kapitan görevine basıyorsunuz. Forvet'e koyuyorsunuz. Plase Plus'ı doluyor. Kartı size göstereyim. Kart budur abi. Müthişe yakın kart oluyor. üç yıldız beş yıldız. Devam ediyorum. Bundan önce bu arada yapmak isteyeceğiniz şu olabilir. Foot Mastery'yi koyup Footwork Mastery dün gelen Evo'yu verip ondan sonra yaparsanız dört yıldız beş yıldız. Bunu da unutmayın Openda için. Şimdi onun dışında abim nelerimiz geldi? Malen. Aynı şekilde Malen de bir Evo'ya giriyor arkadaşlar. O da kanat büyücüsü mü? Öyle bir Türkçesi var arkadaşlar. Ona giriyor. Malen'i de en güzel ona oluyor. Ona deneyebilirsiniz. Bence güzel olur. Onun dışında abi bakalım bu yeni gelen kadrodan oynamanızı önereceğim bir oyuncu var mı? Abi kaleye Pop. Kaleye Pop'u kesinlikle yapın. Unutmayın. Kesinlikle yapılması gereken bir kaleci benim gözümde. Sağ bek olarak abi baktığımızda yani şu sol beki yapalım önce abi. Cambiaso. Bu kart abi bu hafta oynatılacak kartlardan birisi. Sağ bek olarak baktığımızda ben Mateus Silva diyorum buraya. Bu haftanın en iyisi. Zaten çok fazla yok. Şimdi stoperlere geldiğimizde abi stoperlerde şöyle bir durumumuz var. Sanchez çok pahalı. Kesinlikle çok pahalı Sanchez. Hiçbir şekilde önermiyorum. Van de Ven, Burn onlar da pahalı kartlar ama aralarından birini alabiliyorsanız pahalı olduğunu biliyorum ama Burn. İkincisi de arkadaşlar Campbell. Bu iki kart güzel kartlar normal şartlarda. Orta sahalara geçecek olursa abi Enmeka. Orta saha olarak Enmeka süper bir kart. Bunun dışında abi buraya bir de Pavlovic var. Güzel kart. Solda Barcola'yı denedim, beğenmedim. Gordon'ı denedim. Gordon'u denedim. Güzel kart. Bu kartın tek sıkıntısı skill'lerinin üç yıldız olması ama koşu bakımından çoğu zaman çabuk adım olan oyuncuyu sevmesem de bu arkadaşı sevdim. Şimdi gelelim abi son olarak M O O'ya önereceğim genel bir kart varsa ona bakacağız abi. Bu birazcık pahalı bir seçenek olacak ama Sneijder'in bu kartı değil abi. M O O oynatacaksanız Sneijder'in bu kartı, M O oynatacaksanız Sneijder'in bu kartı. Bu kartlar önereceğim kartlar arkadaşlar size bu hafta için. Dediğim gibi önce dün gelen dört yıldız yapan Footwork Mastery var. Arkasından da El Capitan basıyorsunuz Openda'ya. Malen için de direktman Wing Wizards basıyorsunuz arkadaşlar. Oluyor bitiyor. Bu da böyle bir kadro. Güzel bir kadro bence. Yani biliyorum para olarak fazla bir kadro. Hani bakıyorsunuz iki nokta üç milyon hani şey var ama hani dediğim gibi bu takımınızda eksik olan yerleri doldurabileceğiniz oyuncular olarak düşünün. Ee, Cam'de ara pası için Sneijder ama C M'de hızı, quick step'i sayesinde, topsuz alanda hızlı koşabilmesi sayesinde bu Scream Sneijder abi. Anlaştık? Tamamdır abi. Çok güzel. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. üç bin aboneye çok yakınız arkadaşlar. üç bin abone için abone olursanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.